Günaydın, mutlu sabahlar, kanalıma hoş geldiniz. Biz uyandık. Saat şu anda 11, bayağı da dinlendik, uykumuzu aldık. Benim bir sürü işim var. Çamaşırlar falan hep beni bekliyor ama dinleneyim, iyice uykumu alayım dedim. Uyandım şimdi. Kendimize güzel bir kahvaltı hazırlayacağım. Kızlarımla birlikte güzel bir kahvaltı yapacağım. Özlemişim evimde kahvaltı hazırlamayı da. Malum oruçtan çıktık. Şimdi şöyle kahvaltılıkları çıkardım. Daha eksikler var. Peynir falan da çıkaracağım. Masamızı hazırlayacağım. Çayımızı demledim. Patatesleri doğradım. Patates kızartacağım. Sucuk pişireceğim, sadece sucuk. Şöyle kahvem içinde süt ısıtıyorum. Ben güne kahveyle başlıyorum. Kahve bana enerji veriyor. Ben buna kesinlikle inanıyorum. Enerji verdiğine inanıyorum. Nescafe olsun. Bir de farmasinin bu tahıllı kahvesinden tüketiyorum. Çok yakın bir zaman oldu ama gerçekten faydasını gördüm. Tahıllı kahve tok tutuyor, enerji veriyor, metabolizmayı dengeliyor. Bende metabolizma sıkıntısı var. Metabolizmam aşırı derecede hızlı çalışıyor. Bunu sürekli düzenli olarak kullanacağım. Faydasını görürsem sizlere de kesinlikle tavsiye edeceğim. Çünkü yeni denemeye başladım dediğim gibi. Faydasını görürsem sizlere, sütüm taşıyacaktı. Sizlere tavsiye edeceğim. Şimdi ben tahıllı kahvemi de içeceğim. Daha sonra da kahvaltılıklarımı hazırlayıp masaya koyacağım. Kızlarımla birlikte güzel bir kahvaltı yapacağım. Daha sonra da temizlik yapacağım. Kargolarım geldi. Kargolarımı sizlere gösterir miyim bilmiyorum. Kargolarım var. Onları açacağım. Balkonum falan aşırı derecede toz olmuş evde olmadığımız için. Balkonlarımı falan yıkamam gerekiyor. Bir sürü çamaşır var. Süpürmem gerekiyor. Her yerin tozunu almam gerekiyor. Yani bugün benim için yoğun bir gün. Şimdi kahvemi içeyim, güzelce enerjimi depolayayım. Bir de güzel bir kahvaltının ardından temizliğe başlayayım.
Kahvaltımızı yaptık. Mutfağımı toparlayacağım. Mutfak elden gidiyor yani. O derece kötü mutfak. Bütün dolapları döktüm yine. İçlerini falan sanki tozlanmış gibi geldi bana. İnsan evde olmayınca o ev tozlu gibi, havasız gibi bir hoş geliyor bana. O yüzden bugün çok çok detaylı bir temizlik yapmam gerekiyor. Mutfağı biraz bitirdim ama sildim, yerleştireceğim kapları falan. Yeni aldığım kaplar, getirdiğim kaplar falan da var. Onları da güzelce düzenleyeceğim. Düzenledikten sonra sizlere göstereceğim. Makinaya ikinci postaki çamaşırı attım. Birinciyi serdim. 5 makine çamaşır var. Hepsini ayrı ayrı ayırdım. Gün boyunca çamaşırlarımı da yıkayacağım. Hava güzel, rüzgarlı zaten, dışarı sereceğim. Kuruyanı katlayıp tekrar diğerini atacağım. Ve şimdi sabah bir kargom gelmişti. Şimdi tekrar bir kargom geldi. Şu ocağımın üzerine Filiz'in Mutfağı diye bir yazı gelecekti. Instagram'dan o geldi. Onu akşam eşim yapıştırır. O zaman size gösteririm. Şimdi ben hiç açmayacağım. Bir de şu şekilde Öflime'dan, Instagram'dan Nimet Hanım'la anlaştığım kargom geldi. Makyaj malzemelerini tanıtacağım sizlere. İsterseniz YouTube, Instagram'da tanıtacağım ben ama isterseniz YouTube kanalımda da sizler için ayrıyeten bir makyaj videosu çekebilirim. Yorumlar kısmına yazarsanız talep çok olursa sizlere makyaj videosu çekmeyi düşünüyorum. O yüzden yorum kısmına isteyip ya da istemediğinizi yazabilirsiniz. Şimdi ben işlerime devam edeyim. Bu kolileri hiç ellemeyeceğim. Daha sonra açacağım. Çünkü açarsam, oyalanırsam işlerim kalır. Bir an önce bütün evi temizlemem ve paklamam <laughs> gerekiyor. Çünkü bana böyle bir şey geliyor. Dağınık ve havasız gibi geliyor ev. Bütün camları açtım. Bütün halıları falan toplayacağım şimdi. Mutfağı bitirdikten sonra yani bugün gün boyu beni temizlik bekliyor. O zaman gün içerisinde tekrardan görüşürüz.
Şükürler olsun bütün işlerimi bitirdim. Evim çiçek gibi oldu. 5 makine çamaşır yıkadım. Sonuncu yıkanıyor. O da çıksın, biraz önce topladım. O da çıksın, onu da dışarı sereceğim balkona. Zaten hafif bir esinti var dışarıda. Hemen kuruyor. Kendime kahve yaptım. Orada kahvem. Kahvemi içeceğim. Tam bir yorgunluk kahvesi oldu bu arada. Rahatça oturup kahvemi içeceğim. Akşama da yemek yapmayacağım. Mesut Bey'i arayacağım. Dışarıdan dürüm mü getirir? Bir şey getirsin bize. Hiç yemek yapacak halim yok. Aşırı derecede yorgunum ve bitkinim. Ravza da uyuyor. Banyo yaptırdım. Ravza'nın karnını doyurdum. Onu uyuttum. Bütün çekmecelerin içlerini falan sildim, süpürdüm. Camları sildim. Camların önü falan o kadar toz olmuş ki nasıl olmuş hiç anlamadım. Biz evde yokken bayağı bir esmiş sanırım bizim burası. O yüzden her yer tozdu. Şöyle elimde yıkayacak bulaşıklarım vardı. Onları yıkadım. Bunları toplamaya bile halim kalmadı. Yani o derece yorgun ve bitkinim. Şuradaki şeyi söktüm. Burayı kazıyacağım kazıyıcıyla. Buraya Filiz'in Mutfağı diye gold renginde çok güzel bir plexi yapıştırmam geldi. Eşim akşam onu yapıştırır. Bambularımı da böyle buraya koydum. Vazo almıştım. Maalesef vazoyu annemlerde unutup gelmişim. Yapacak bir şey yok. Şimdilik bu su şişeme koydum. Bambularımı böyle. Kahvemi de yaptım. Buralarda düzenlemeler yaptım. Dolapların içi falan bile toz olmuş sanki. Şu şekilde fincanlarımı düzenledim. Annemden getirdiğim fincanlarımı falan yıkadım, yerleştirdim.
Su bardaklarımı falan da tek tek hepsini indirdim. Sildim ve tekrar yerleştirdim. Sizlere çekmek isterdim ama biliyorsunuz ki video çekerken bir iş yarım saat sürüyorsa video çektiğiniz zaman 1,5 saat sürüyor. O yüzden işimin uzamasını istemedim. Bir an önce bitsin diye sizlere çekmedim. Umarım bana kızmazsınız. Çünkü temizlik videolarımı çok seviyorsunuz. Buraları da bu şekilde yaptım. Her yeri de sildim, süpürdüm. Dediğim gibi maalesef yemek yapamayacağım Mesut Bey. <laughs> Eşimi arayacağım. Bize dışarıdan yemek getirsin. Şimdi oturacağım büyük bir keyifle kahvemi içeceğim inşallah. Gün içerisinde tekrardan görüşürüz. Ravza uykudan uyandı teyzeleri. Mamasını yedi. Buraya çerez koymuştum. Onu da yemiş. Ravza telefona düştü bu aralar. Kırmızı balık açıyorduk. Açmaz olaydık. Eline veriyorduk. Bazen huysuzlanıyordu. Büyük bir hata yaptık. Telefona alıştırdık. Günde yarım saat falan veriyorum. Bazen çok bakıyor. O da benim çok moralimi bozuyor. Gerçi öğretici şeylere bakıyor ama gözleri bozulacak diye çok korkuyorum. Bazen telefonu elinden aldığım zaman aşırı derecede ağlıyor. Kendini yerlere atıyor. Bunu nasıl terk ettirebilirim? Bir bilginiz, bir yardımınız, bir fikriniz var mı arkadaşlar? Yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Kanepeyi de batırmış. Biraz önce silmiştim oysa ki. Ravza bana bir bakabilir misin? Bay bay yap teyzeleri. Bak teyzeler diyor ki Ravza telefona çok bakmasın gözleri ağrır diyor anneciğim. Değil mi teyzeleri? Gözleri ağrır Ravza'nın. Bakma tamam mı anneciğim? Hadi kapat telefonu. Kapat hadi. Babasını da aradım. Babası bize mama getirecek dedi. Eşimi aradım sağ olsun. O da hiç şey yapmadı. Ne istiyorsan getireyim dedi. Yemek falan yapmadım. Bir posta daha çamaşır vardı. Onu serdim. Şükür sepetim, kirli sepetim bomboş şu an. Çok yoruldum, çok da acıktım. Eşim gelsin, yemeğimizi yiyeceğiz. Bugün gelen kargolarım vardı. Sizlere onu göstereceğim. Eşim gelince yapıştırsın. Yapıştırılacak bir şey çünkü. Eminim siz de çok beğeneceksiniz. Sizlere de gösteririm eşim yapıştırdıktan sonra. Öyle eşim gelsin, yemeğimizi yiyeceğiz. Yemekten sonra görüşürüz. Ravzacığım kapatır mısın telefonu? Ravza. Hiç duymuyor bile beni. Hiç duymuyorsun Ravza. Küstüm sana. Anneyi üzüyorsun ama. Kapat hadi. Kapat, mama yiyeceğiz. Sen de yiyecek misin mama? Yiyecek misin? Tamam anneciğim. Hadi bay bay yap teyzelere. Kapatayım. Bay bay ama bak gülümse. Bakar mısın bana? Ravza. Bana bakar mısın? Küstüm. Bay bay yap.
Started out with half and I flipped it in a double. Started out with half and I flipped it in a double.
It's that time again, we gotta go, go. Take one, then I dash away from pole.
Yemeğimizi yedik. Bulaşık makinemi çalıştırdım. Mutfağımı toparladım. Şükürler olsun. Sizlere bugünkü gelen kargolarımdan birini göstereceğim. Bu mutfak yazısı gelmiş demiştim. Eşim şimdi bunu yapıştıracak. Ben böyle yapıştırma işlemlerini pek beceremediğim için yamuk yumuk oluyor. Eşimi bekledim. Eşim birazdan yapıştıracak. Sizlere bitmiş halinde göstereceğim. Benim burada pembiş mutfak, şirin mutfağım yazılı mutfak kuralları olan bir yazım vardı. Onu hepiniz görmüşsünüzdür videolarımda. Onu çıkarttım. Onu ben 7 sene kullandım ama artık bıkmıştım. Bir de bunu çok istiyordum. Gold rengini seviyorum. Hepiniz biliyorsunuz. Eşim yapıştıracak şimdi, sizlere göstereceğim bitmiş halinde. Bence çok güzel olacak. Mutfağıma ayrı bir şıklık kazandıracak. Bugünkü gelen kargolarımdan biri de bu iki yağdanlık. Ne zamandır istiyordum. Ben bu modele bayılıyorum. Çok zarif ve ince duruyor. Böyle kaba modeller var. Onları pek sevmiyorum. Bunlar böyle kibar durduğu için birine sıvı yağ, birine zeytinyağı koymayı düşünüyorum. Bugün geldiler. Bunları da böyle yıkadım, koydum. Şu şekilde daha önceden vazomu almadan bu vazoyu sipariş etmiştim. O da geldi sabah. Bambularımı buna koydum. Dediğim gibi diğer vazomu annemgilde unutmuşum. Yani iki tane vazom olmuş oldu. Değişikli olarak kullanırım. Diğerinin ağzı böyle daha açık. Bence gayet de bambularıma güzel oldu. Bu da kibar oldu. Böyle içerisine beyaz taşlar falan almayı da düşünüyorum. O zaman daha güzel duruyor. Vazomu da böyle süsleyebilirim. Değişik fikirler var işte aklımda. Ve bugünkü kargolarımdan biri de bu fincan. Ben leoparı çok seviyorum. Giysi de olsun, eşyada olsun. Desenine bayılıyorum. Yani bir sunumcu olarak da leopar fincanım olmasa mıydı yani? Bu fincan takımı bana Instagram'da reklam amaçlı geldi. Bu İldem'de bir tane mağaza varmış, yeni açmış. Bana Instagram'dan mesaj attı. Konuştuk, anlaştık. Ben de neden olmasın dedim. Tabii ki seve seve reklamınızı yaparım dedim. Bu fincanları bana gönderdiler. Çok severek kullanacağım. Sizlere de güzel sunumlar hazırlayacağım. Şimdi eşim o mutfak yazısını yapıştırsın. Sizlere de son halini göstereceğim. Eşimle kendimi de bu fincanımla güzel bir sunum hazırlayıp sizlere de çekeceğim. Bir diğer kargom da bunlar arkadaşlar. Sizlere göstermek istedim. Bunlar bana Instagram'da tanıtım amaçlı, yani sponsor amaçlı geldi. Instagram'ımda reklamını ve tanıtımını yapacağım. Bu ürünler de bana öyle geldi. Bir bayanla anlaştık. Sizlere göstermek istedim. Şöyle bakım, makyaj malzemeleri, el kremi, kolonyalar, makyaja ve bakıma dair bütün malzemeler burada mevcut. Sizlere tek tek göstermek isterim. Instagram'ımda reklam yapacağım dediğim gibi. Makyaj videosu da çekmeyi düşünüyorum. YouTube kanalım için de makyaj videosu isterseniz yorumlar kısmına yazın. Çok talep olursa YouTube kanalıma da makyaj videosu çekmeyi tabii ki de isterim. Ben Oriflame'ın makyaj malzemelerini senelerdir kullanıyorum. Özellikle rumelleri bir şahane. Ben rumellerinden çok memnunum. Böyle rumeller, bakım kremleri böyle detaylı bir şekilde göstereyim size. Fondötenler, gece kremi, gündüz kremi, sabunlarım falan hep gelmiş. Detaylı olarak Instagram sayfama çekeceğim. Bir de böyle ben kolyeyi çok seviyorum. Hepiniz biliyorsunuzdur. Bir de böyle kolye geldi. Siyah gömlekle, siyah tunikle, beyaz gömleklerimle harika kombinler yapacağım inşallah. Sizlere de gösteririm. Bu şekilde ikinci gelen kargom da böyleydi. Sizlere göstermek istedim. Şimdi eşim o yapıştırıcıyı yapıştırıyordu. Bittiyse sizlere göstereceğim. Eşim plexiyi yapıştırdı. Bu şekilde oldu. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Şu şekilde göstereyim. Gündüz daha güzel gözükecektir. Gündüzki videolarımda görürsünüz. Bu şekilde oldu. Şimdi şöyle kahve sunumu hazırladım yeni fincanlarımla. Kahvemiz de pişti. Kahvelerimi de doldurayım. Bol köpüklü kahvelerimiz de hazır. Şimdi kahvelerimizi içeceğiz eşimle birlikte. Videomu da burada sonlandırmak istiyorum. Umarım severek ve beğenerek izleyeceğiniz bir video olur. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Her alarm goes off and she gets up to watch the morning news. Doesn't work no more, but tells a lot of stories about her youth. Drinks more lately and got pills in many different colors too. Morning light is showing, she moves the chair to look out at her view. But her shop was built right across the street. It stands where the sunrise used to be. In the afternoons on the couch to read, goes through old pictures and memories.